Canlar, <laughs> dostlar, ben şu an kafayı yemişim. Çok kötüyüm. Hem iyiyim hem kötüyüm. Vallahi bağırıyorum, yollardayım, çığlıklar atıyorum. Ay, beyin M R'ı sonucum çıktı. Hocam beyin M R'ımı inceledi. <clears throat> Evet, kötü haber. Ya ne zaman dördüncü evre olup da iyi haber duyulmuş ya. Ben hiç duymadım ya. Beynimde bir sürü, en az on tane, en az, diyor ki en az on tane minik minik metastaslar var arkadaşlar. Komple beyne radyoterapi, ışın uygulanacak. O da çok da güzel bir şey değil yani. Komple beyin ne demek biliyor musun? <laughs> Komple beyne uygulandığı zaman oradaki sağlam hücreleri de yok edecek. Yani ne olacağım? O radyoterapiler nasıl çıkacağım onu bilemiyorum tabii de. Mutlaka dedi yaptır bunu dedi radyoterapiyi. Gamma knife olamaz mı hocam dedim. Olamaz dedi. Çok minik minik ve dedi çok dedi var dedi. Yani gamma knife uygulamayız dedi. Uygun değil dedi. Ay valla ben ne yapacağım dostlarım, bana bir söyler misiniz? Ben ne yapacağım ya Rabbim? Ya Resulallah, ben ne yapacağım ya? Vallahi gerçekten yaklaştı yani, gidiyorum dostlarım, gidiyorum yani, yapacak bir şey yok, gidiyorum. Güzel gideyim, gülerek gideyim. Kurtulacağım ya. Vallahi kadın kurtuldu dersiniz ya, gerçekten. Kurtulacağım ya. Ne demek on tane minik minik, en az on tane beyinde ya. Bütün beynimi sarmış ya. Zaten karaciğerimde var. Memelerimin ikisinde de sıçramış, orada var. Kemiklerimi zaten saymakla bitmez. Ay kusuyorum ya. Hani yemek yiyemiyorum, iştahım kesik, midem bulanıyor falan ya. Yola bakıyorum bu arada dostlarım, hani ekrana bak <laughs> bakamıyorum. Yani beyindekiler de yapıyor olabilirmiş, öyle dedi. Allah hayırlısını versin her şeyin. Ne diyeyim, şimdi eve gidiyorum ben. Ee, tavuklarım. <laughs> Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavuklarımı, kedilerimi beslemeye gidiyorum. Ondan sonra kiracı çıkacak, eve geleceğim. Ah. <laughs> Eve bakacağım. Ben ee, sonuna kadar mücadeleye devam. Bari şu evi bitireyim de şu çocukların şeyini hazırlayayım. Evlenecekler, yaza nikah yapacaklar, evlenecekler. Bari evi bitireyim, Allah'ım ona yetiştirsin bana. <laughs> Her şeyini hazırlayayım, ondan sonra rahat rahat gideyim ya. Bir de nikahımı yapayım, ben rahat rahat gideyim öbür tarafa. Of.
Evet canlarım. Az önce ağladım. Şimdi hayvanlarımı gördüm, mutlu oldum. Onlara yemekler verdim. Zaten yemekleri varmış, bitmemiş de. Bak baya baya bir doldurdum. Evet, birkaç gün idare etsinler. Kediler gayet iyi. Bu arada bu yavru kedilerimi sahiplendirmek istiyorum. Büyükler kalabilir de şu yavrulardan isteyen varsa iki tane yavru kedim var. Ee, benim durumlar anladığınız üzere benim durumlar finito. Artık daha ne kadar sizlerle beraber olabilirim, daha ne kadar sizlerle sohbet edebilirim bilmiyorum. Acıbadem Bodrum Acıbadem Hastanesi'nden randevumu aldım. Yani oraya gideceğim komple beyin e, radyoloji için. E, radyolojiye başlanacak ya. Ay yoruldum be. Yarın öğleden sonra randevu aldım, gideceğim. Yapacak bir şey yok sevgili dostlarım. Ben elimden geleni yaptım. Hala yapmaya devam ediyorum. Hala mücadele ediyorum. Allah'ın dediği olur. Her zaman söylediğim gibi. Evimi özlemişim. Geldim. Oh mis gibi bahçem. Kuş sesleri. Civciv sesleri. Güzel bir hava. Şöyle biraz manzarayı çekeyim. Siz de özlemişsinizdir. Ben de özlüyorum çünkü. Manzarayı çekeyim azıcık sizlere. Yağmur başladı gene. Hemen yağmuru iyice şey yapmadan ben gideyim. Görevlerimi hallettim. Evet. Bahçem yerinde. Biraz pis ama. Bu ana durmadan yiyor. Bu ana bunu, bunu bitirir. Burada fil gibi olur kalır. Sürekli yiyor çünkü. Hiç doymak bilmiyor. Bir tane yavrulardan biri de bu. Vallahi alırsanız çok mutlu olurum. Çok akıllılar. Aşılarını yaptırdım. Bak biri de bu. Heh. Aşılarını yaptırdım. Kısırlaştırdım. Bütün iç dış parazitleri, her şeyleri çok güzel besledim. Çok güzel baktım. <laughs> Şey yani sahiplenirseniz e, çok sevinirim gerçekten. Evde bakılabilecek kediler. Harika tatlı kediler. Yoksa bakamayacağız yani. Kedilere bakamayacağız. O anne zaten sürekli geziyor. Burada yemek yemeye arada bir geliyor. O bir yer bulmuş kendine. Başka bir komşuya sevdirmiş kendini ki orada daha mutlu. Buraya arada geliyor.
Baba zaten alışkın. İki senedir böyle. Geçen kış biz Antalya'dayken iki ay burada yalnız kaldı. Ee, fare avla, kuş avla, onu avla, bunu avla. O karnı doyurmuş. Zaten sağda solda komşular da besliyor. Bir sıkıntı olmadı. O yüzden bu yavrular beceremez diye yavruları sahiplendirmek istiyorum. Çok sevinirim. Şimdi buradan kalkıyorum. Eve gidiyorum, yeni aldığım eve. İşte kiracı çıkacak. Şimdi bir de oraya gideyim bakayım. Şu işleri halletmem lazım. Bir an önce her şeyi hızlandırmam lazım. Ağırdan almamam lazım. Zamanla yarışmaya başladım artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse, devam edeceğim videoya. Görüşürüz. Evet sevgili dostlarım, işte ev. Merak ettiğiniz o ev ama çok masraf ister. Salon kaç met? beş yüz metrekare falan. <laughs> Kocaman bir salon var. Burası galiba salon salamanje miymiş, neymiş, öyle bir şeymiş herhalde. Şöyle bakıyorum. Bakar mısın? Şurada kapı varmış, kapamışlar galiba şurada. Öyle bir şey gördüm. Evet, şöyle bir salon. Bayağı bir burası işlem ister. Şöyle bir balkon var. Enteresan bir balkon. Ondan sonra şöyle geliyoruz. Şöyle bir oda var. Ayrı bir oda. Binanın köşesi oluyor böyle. Her yerde kapı var. <laughs> Nerede kapı orada sapı falan. Şöyle bayağı bir masraf ister buraya. Benim buraya gücüm yetmez arkadaşlar. Bu çok büyük masraf ya. Ben çöpe mi vermişim o parayı? Mutfak. Ay, mutfak da çok eski. Şu tepelere hayatta boyum yetmez benim. Anam açmaya yetmiyor. Şuraya bak, elim burada kalıyor. Anam çok fena. Merdiven lazım bu mutfağa. Tavanlar yüksek herhalde. Şöyle bir antre. Şu şuradan kalkacak, hiç güzel değil. Devam ediyoruz. Şurada bir küçük tuvalet var. Şöyle minnacık bir tuvalet. Neyse, burada çok bir masraf yok. Fayanslar temiz. Ondan sonra şu da kalkacak dostlar. Şu da kalkacak. Buradan. Neyse, banyoya gelelim. Banyo da böyle. Burada da çok büyük bir masraf yok. Gördüğünüz gibi idare eder. Evet, güzel olmuş içi. Duşları değişir. Şunlar değişir herhalde. Bu boruyu niye oradan çıkmışlar onu da anlamadım ya. Çok enteresan yani. Vallahi billahi çok enteresan. Yerler mutlaka değişmesi lazım. Ondan sonra devam ediyoruz. Dumbbell var bakın. Aa, dumbbell. Bu pencereler mutlaka değişecek. Bu pencereler bitmiş. Bu pencere.
Milattan önce mi kalıyor ki?
Evet, bu tencere, tencere diyorum. Bu pencere yapışmış artık duvara.
Açılmıyor bile.
Oo, aa, arkada da küçük bir balkon var.
Yani balkon çıktığın anda aşağı düşme garantili.
O balkonda <laughs> Aha, balkon aynen ne kadar ince. Yok, ince değilmiş ya. <laughs> Oraya çiçek koyacaksın zaten.
Önce ne bir
Şöyle bir dolap var. Şu dolapların içini bir aç bakayım. Nasıl, sağlam mı ne?
Açtık biz.
Bunların kapakları değişince, kapakları bunun sürgülü değişince kapatmaya çalış.
Kapanmıyor.
Şey olur, güzel olur.
Bu komple buradan kalkması lazım benim.
Hayır, komple senin dolabın var ya sürgülü aynalı. Öyle kapak yaptın mı öyle olur işte, mis gibi. O ne ya? Ana ne çıktı içeriden? Şopen. <laughs> Demek ki güneş enerjisi yok burada. Hmm. Evet, o koli boşsa götürelim, arabaya koyalım, lazım olur. Burada da bir odamız var. Çocuk odası. Burası benim odam, anca burası olur galiba. Evet. Bura benim oda olur. Bu tavanlar yüksek, eski bina ya burası. Nasıl, beğendiniz mi çocuk? Çocukların suratına bakar mısınız? O kadar üzgünler ki şu. Bu dolap iyi ha, bak bunun kapaklarını değiştirmeye gerek yok. Bu güzel. Açtın mı kapısını? Yeni miymiş?
Yeni.
Ha, çok yüksek ama merdiven lazım bu eve Pınar. <laughs>
Tanrısı bunlar şeydi.
Ay.
Ya yüksek de.
Aynen.
Güzel ama bayağı.
Yüksek.
Bizim dolap gibi işte aynı mesafe.
Evet sevgili dostlarım, işte ev burası. Şimdi bu, bu halden hangi hale geçireceğiz, ne kadar zamanda geçireceğiz? Hiçbir bilgimiz yok. Bir biz mimar mı arasak, ne yapsak?
Mimar varsa gerçekten mimar arayalım ya.
Var aslında bir mimar. Kızın adı neydi? Sabah mıydı? Sabah mimarlık.
Ya ciddi mimar arayalım.
Arayayım bari ben onu. <laughs> Bize böyle bir fiyat çıkarsın gari gari. Bu nedir ya? Çok masraf var, çok.
Çok çok yüz bin en az.
Ya saray gibi yapsın, yüz bin olsun. Ev kocaman zaten.
Ya yapsın o zaman sana evi, verelim.
Vay vay, verecek mi? Bozacak mı dolarları?
E, ev, zaten ben ev için tutuyorum o parayı.
Oo, tamam o zaman hemen mimarı arıyorum.
Ya çünkü ev, bu, bu ev yani şey milattan önce gibi duruyor.
<laughs> Milattan önce zaten kırk yıllık bina. Ne yapalım, paramız buna yetti. <laughs> Şimdi bir artı bir Antalya'daki evi biliyorsunuz. Çok lüks, havuzlu havuzluydu. O paraya burayı aldık.
Benim ofis bile daha şu an bunun
E senin ofisin bile daha <laughs> aynen. Neyse olsun, o yani başını sokacak bir yerimiz var işte, mis gibi. <laughs> E aynen böyle. Hadi bakalım şurada kapatayım. Anca bitti işimiz, anca geldik sevgili dostlarım çocuklarla beraber. Bir tane bizim e, Burcu var, mimar. O bayağı dört yıldır tanıyorum. Çok da severim. Çok tatlı bir kız. Onu aradım, bir gelsin o baksın bize biraz akıl fikir versin diye. O geldi sağ olsun.
Ondan sonra bir tane pencereci vardı, o geldi. Ondan sonra gene bir tane bir dekorcu vardı, o geldi. O dekorcu bir iki saat kaldı neredeyse. Bütün yerleri ölçtü, duvarları ölçtü, pencereleri ölçtü, orayı ölçtü, burayı ölçtü. Şimdi bize günahımız neymiş onu çıkaracak, haber verecek. <laughs> Allah'ım ne kadar yer o ev, vallahi hiç tahmin edemiyorum. Yani nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Çünkü inşaat girdiği zaman içeri eşya girmez. Şimdi eşya girdiği zaman da inşaat girmez. Bir kere de çıkması lazım. Tavanları yaptıracağız, yerleri yaptıracağız. Yani evi komple soyacağız aslında. Tesisatçı geldi. Tesisatçı işte boruları nereye taşıyacak, ee, ne o kombiyi nereye taşıyacak, klimanın bilmem nesi nereden çıkacak, carttır curttur bir sürü şeyler ölçtü biçti. E, kalorifer petekleri değişecek ama Nuh Nebi'den kalma artık yanmış petekler. O kadar kötü ki. Ya ben inanın bu evin bu kadar <laughs> masraflı olur bilseydim almazdım. E, görmedim. E, beni emlakçı götürdü. Öyle gördüm evi. İçi eşya doluydu. Bir tane kadın vardı evde. Çok da rahatsız etmek istemediğim için çok da fazla evi de inceleyemedim. Ama evin konumu mükemmel. Konum olay. E, büyüklüğü deseniz salonu bir ölçtü otuz yedi metrekare. Ya otuz yedi metrekare. Kaan'ın Antalya'daki evi kadar e, salonumuz var. <laughs> e, şöyle bir hayaller kurduk. Mutfağı kaldıracağız oradan. Bir tane bir yer var. Oraya taşıyacağız. Öyle düşünüyoruz. Gep geniş bir mutfak yapacağım kızıma, Pınar'a. Biliyorsunuz Pınar mutfak hastası, yemek aşığı, yemek yapsın yedirsin, yemek yapsın yedirsin. Ona şöyle güzel de bir mutfak yaparım. Umarım fiyat uygun olur, güzel fiyat çıkarır bize. Umarım iyi ustalarla Rabbim karşılaştırır, sinir stres yaşamayız. Ve umarım Rabbim e, bana orayı da yetiştirtir, yaparım, yerleşirim. Orada da şöyle biraz yatarım, biraz keyfini çıkarırım. Umarım her şey çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada yarın e, Acıbadem Hastanesi'ne randevu aldım, söylemiştim, oraya gideceğim. Radyoterapiye başlayacağım. on gün bakalım ne olacak, ne bitecek. Şu beynime, komple beynime, komple, komple, komple <laughs> tikiz e, bir ışın verecek doktor. Bakalım ne olacak, ne bitecek sevgili dostlarım. Artık e, zaman hızlı akıyor benim için. Bu arada burada felaket bir yağmur, felaket bir soğuk. Nasıl üşüdük, dışarısı nasıl buz gibi biliyor musunuz? Sanki bir yerlere kar yağmış gibi. O kadar soğuk ki. Ee, saat kaç oldu Pınar?
Saate hemen bakayım. Saat dört buçuk olmuş.
Eh, sabah sekiz buçukta çıktım.
Beşe geliyor.
Şu an saat beşe geliyor. Akşam beş olmak üzere. Ee, bayağı bir iş yaptım gene. Helal olsun bana. Şimdi sabah sizlere ağladım. Yani böyle videonun başında ağlayışlarımı <laughs> gördünüz. Öyle bir geliyorlar bana. İşte insanoğluyum yani. Gözyaşım da akacak tabii ki. Öyle bir geliyorlar bana. Sonra bir kendimi toparlıyorum. Ne olacak Dilara yani bu birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil, dördüncü değil, beşinci değil, altıncı yani. Kaç keredir uğraşıyorum.
Ee, ama <clears throat> inşallah bu ışın iyi gelir. Hiçbir yerimde hasar bırakmadan, arıza vermeden beynimde e, bu on günü atlatırım diye inşallah düşünüyorum. Biraz ondan panikliyorum. Bunu yarın doktorla konuşmam gerekiyor. Ee, umarım her şey yoluna girer diye düşünüyorum. Bakalım. Her şeyin hayırlısı dostlarım. TikTok'a gelin akşam. <laughs> Akşam saat dokuzdan sonra oğlum yine gireriz. Oraya gelin. Kaan nokta şey pardon. Alt dire Kaan Pinar. Bir alt dire işareti var. Kaan Pinar diye arayın. Görürsünüz. Gerçi bir sürü Kaan Pinar çıkıyor da. <laughs> Bir tane dizi var. Yargı dizisi. Orada da Kaan'la Pınar var. Başrolde. Hep onun adına eşrekler açılmış biliyor musun? Kaan, Kaan Pinar yazdığınız zaman en çok onlar çıkıyor.
Ya.
<laughs> O yüzden alt dire Kaan Pinar diye yazacaksınız. O zaman TikTok'ta bulursunuz bizi. <sighs> Hayat devam ediyor canlarım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Her gün sizlerle olmak dileğiyle öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.